Sonrasında annem pazarcıydı benim. Annem pazara çıkıyordu. Kendimiz fidan falan ekiyoruz. Annem ekiyor, ben ekmiyorum. Annem fidan falan filan ekiyor. O şekilde bizi yaşattı, okuttu. Babam biz e, küçük yaştayken trafik kazası yaptık. Mağdur kaldı. O tarafa hiç girmiyorum çünkü on saniye sürer alamam. Anneme ve günlük aldığım para oradan da kırk lira falan alıyorsun. <laughs> Ondan sonra babam yaşamıyor, vefat etti arkadaşlar. Çok uzun zaman oldu. Düşün. Çok seveceğim bir oyun çıkıyor ama oyunu alamıyorsun. Bakıyorum böyle efsane güzel. Atlıyorlar, loot atıyorlar falan. Steam P U B G'den bahsediyorum. P U B G Mobile'dan bahsetmiyorum. Gerçek adın ne? Mesela adam bilmiyor. Kaos Onur. Adamın başı Kaos ama adımı bilmiyor. Mesela adım Cihan. Cihan. Bu şekilde yazılıyor. Velhasıl kelam. Lan ben dedim ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Oyunu oynayamıyorum. Bilgisayar alma şansın yok. Laptop alsan laptoplar o oyunu kaldıracak paran yine yok. Yine her şey maddiyata dökülüyor. P C Vitam üç yüz elli dört yüz lira ediyor. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. O zaman da Turkcell'de bu şey muhabbetleri çıkmaya başladı. Ee, neydi onun adı? Kötü bir telefonum var. Ee, şeyi biliyorsunuz. General Mobile iki biliyor musunuz? Discovery iki biliyorsunuzdur. Net söylüyorum. Discovery ikim var. Mobile Legend diye oyun oynuyorum. Böyle kasa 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 kasa. Lan dedim ki ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Araştırıyorum böyle. Yani vay canım sıkılıyor. Mobil oyunlar bakıyorum falan filan. Bir sitede geziyorum ve P U B G Mobile'ın çıkacağını duydum. P U B G Mobile geliyor. İşte Timi versiyonu. Sonra Lightspeed gelecek falan. Yani bir Timi var. Yani Timi şu an Call of Duty'nin, Call of Duty Mobile'ın e, motorunu kullanıyor. E, biz şu an Lightspeed'i kullanıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? O motoru kullanıyoruz. Ulan dedim böyle böyle oyun çıkacak. Ne zaman çıkacak bu? Kasım'da, Aralık, Kasım'da falan. Aralık'ta da olabilir. Tam hatırlamıyorum. Ulan dedim para biriktireyim birazcık. Gideyim alayım. Gittim. Alacağım. altı S Plus alacağım. Kaç para dedi ya? İki buçuk falan yani. Pahalı. İki buçuk milyar falan da herhalde. Tam hatırlamıyorum o zaman. Alma şansım yok. Hayatta alamam. İkinci eline bakıyorum. Onlar da bin beş yüz falan. Lan dedim ki ne alsam ne yapsam diye düşünüyorken biz en sonunda Turkcell <laughs> sayesinde faturana ek alma şey geldi. Faturana ek satın alabiliyorsun. Mesela aylık faturan geliyor sana iki yüz elli lira ama satın alıyorsun gibi.
Yani faturanı ek alıyorsun işte, biliyorsunuzdur veya herkes biliyordur bunu. Bilmeyen yoktur. Faturayı ek alıyorsun taksitle. Neyse, bir taksitle altı S Plus aldım. Sabırsızlıkla ama ka- şeyi bekliyorum. P U B G Mobile'ı bekliyorum. Güvenlik görevlisisin. Maaş yatmıyor. bir ay, iki ay, üç ay, dört ay, beş ay, altı ay. Ulan vallahi yatmıyor. Ne yapsam, ne yapsam? Düşün düşün. Dedim ki P U B G Mobile oynayayım, kafam dağılsın. Zaten evdeyim. Ondan sonra maaş yatmamaya başladıkça, ben sıkıntıya düşmeye başladıkça sonuçta ev geçindiriyorsun. Maddi durumun probleme düşüyor. Kredi çekmiştim, araba almıştım. Ödeyemiyorsun. Ödeyemiyorsun. Bütün her şeyin boka sarmaya başlıyor abi. Ondan sonra da muhabbet şuraya dönüyor. Ben ne yaparım? Oyun oynamak değil amaç. Ben ne yapabilirim? Ek iş. Güvenlik görevlisisin. Bir gün çalışıyorum, bir gün çalışmıyorum. Yani bugün işe gittiğim zaman arkadaşlar mesela akşam saat yedide gidiyordum. Sabah yediye kadar nöbette duruyordum. Ama o gün tatildim. Bir gün sonra gidiyordum. Yani ayda on beş gün çalışıyorum. Daha sonrasında ne yapabilirim? Günlük yevmiyeler var bizde. Her sezon oluyor böyle nar yevmiyeleri. Nar, nar sezonu gibi. Bir şey anlamıyorum demiş. Nasıl anlamıyorum kanka? Ondan sonra yevmiyeye giderim. Günlüğü elli lira falandı, altmış lira falandı. İyi para. Kış geliyor. Odun alınacak. Sobaya kömür alınacak. Falan filan. Her neyse. Daha sonrasında maddiyata ihtiyaç var. Ve hiçbir zaman evimin yiyeceğini, içeceğini, giyeceğini asla eksik etmem. Borcun içine girerim. Bir sürü borcun içine girerim ama sonuçta bir ev geçindiriyorsun, bir ailen var, bir yaşantın var. Kendinden kısarsın ama ailenden kısamazsın. Ben öyle birisiyimdir. Daha sonrasında e, yemeğe gidiyorum ama nasıl yoruluyorsun ya? Bak sabah saat sekizde gidiyorsun, yedi buçuk sekizde gidiyorsun. Akşam saat beşe kadar full kasa taşıyorsun. yirmi otuz lira kiloluk kasalar. Alıyorsun, şeye yüklüyorsun, neydi onun adına? Ee, bahçeden, bahçeden dışarı koyuyorsun. Daha sonrasında onları traktöre koyuyorsun. Daha sonrasında onları kamyona götürüyorsun. Kamyona yükleniyor. Yani yorucu, beden yoruculuğu var. Ve güvenlik görevlisisin. Akşam nöbetten çıkıyorsun. Sabah bir saat uyumuyorsun bile. Daha sonrasında da uyumadan direkt şeye gidiyorsun, yevmiyeye. Bir gün izinliyim yani güvenlikten. Oradan bir rahat ediyorum. Akşam geldim yatıp dinleniyorum falan.
Daha sonrasında nar, nar sezonu sadece yirmi gün veya otuz gün sürüyor. Yani otuz gün, yani otuz günün hepsinde gitsen sana elli liradan bin beş yüz lira para yapıyor. Anladın mı? bin beş yüz T L. Maaşın da var senin bin yedi yüz T L. Ama maaş yatmıyor. <laughs> Maaş yatmayınca oradan kazandığın bin beş yüz T L'nin tamamı borcuna harcına gidiyor. E bu iş bitti, ne yapacağız? Maddiyat sıkıntıya girecek. Dedim ki ek iş bakayım. Daha sonra kahve var. Bir köy kahvesi. Gerçekten köy kahvesinden bahsediyorum. Hani yaşlı amcalar gelir, okey oynar falan filan ya. Köyümüzde. Bak bizim mesela benim köyümden burada bir sürü insan var. Ben bu söylediklerimde hiçbir zaman yalan söylemem yani. Hatta e, eğer isterseniz bir gün hani mezarcı kimdir videosu yapabilirim. Mezarcı kimdir? Hani işte yaşadığım evi, yaşadığım ilk okuduğum ilkokulu, ortaokulu, e, kaldığım evleri, şurada kirada kaldık, burada çalıştık. Belediyede çalışıyorsun, nasıl maaş yatmıyor? Güvenlik görevlisiyim, yatırmıyor. Belediye hala yatırmıyor diye biliyorum. Belki yatırıyordur, bilemem şimdi, günahlarını almayayım. Yaşadığım yerleri, top oynadığım sokakları, e, bilye oynadığım sokakları hepsini size video olarak yapabilirim aslında. Böyle bir düşüncem var. Güzel olur, tamam. Sonrasında kahveye başladım. Kahvede çalışıyorum. Böyle çay getir, çay götür. Ben bir de biraz kibarımdır. Hani kibarlık var biraz bende. Yani dışarıya karşı çok fazla kibar bir insanım. Kendi içimde ne kadar kibar olamasam da. Arkadaş çevremde de iyiyimdir yani. Bir kendime kibar olamadım. Neyse. Bu çok zor bir şey bu arada. Hayatınız boyunca kimseye çay yapmamışsınız. Çay bardağı yıkamamışsınız. Ne bileyim ben, temizlik yapmamışsınız böyle falan filan. Adam bağırıyor oradan. elli altmış yaşında. Çay ver lan. Gidiyorsun. Bu ne lan? Mesela. Yenisini getir gibi. Böyle şeyler de oluyor. Oturuyor oraya. Okey oynuyor. Akşama kadar içtikleri birer çay, ikişer çay. Akşama kadar oturuyor. Tantanaları öyle zor ki. Ciddi anlamda çok zor. Ve günlük aldığın para oradan da kırk lira falan alıyorsun. Ondan sonra çok fazla şeydir böyle, zordur böyle şeyler. Çay ver lan. Çay getirsene. Anladın mı? Ben ama her zaman şöyle yapıyordum. Buyur abi, buyur amca, buyur dede. Anladın mı? Hep buyur, buyurur, buyur abi. Ne istiyorsun abi? Canın ne istiyor? Ne vereyim sana? Bu şekildeydim. Bir müddet sonra onların da bana tavrı değişti. Abicim ya bir çay verir misin? Amcam hadi bir çay kat da gel hadi falan. Anladın mı? Böyle böyle insanlar da iyi olmaya başladı. Ve ben, ben de hoşuma gitmeye başladı. O kadar alıştım ki ortama. Ve mesela bir abi amca geliyor. elli yaşında, kırk yaşında, otuz yaşında, otuz beş yaşında fark etmez. Onun ne içeceğini bilirim. Anladın mı? Bayağı bir alışmışım ona artık.
Oğlum duygulanacağım, o yüzden hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Yoksa ben de duygulanıyorum. Böyle anı yaşamayarak anlatıyorum. Ondan sonra şey oluyor. İnsanlar şey diyor. Çok kibarsın oğlum, böyle olmaz falan filan. Yani bu benim bünyemde var böyle. Daha sonrasında belirli bir müddet nasıl geçindim diye sorarsan hiç kimseye yalan söyleyemem. Çalıştım, didindim.